Neyse biz biz yapacağız.
Siz varsınız.
Biz neyse.
Olsun.
Biz bozacağız.
Ayşe çıkıyorsun, alıyorsun, geliyorsun.
Ece'yle
Dördüncü düellomuzda mavi takımdan Ayşe ve kırmızı takımdan Ece yarışacaklar. Ben ilk olarak Ayşe'yi podyuma davet ediyorum.
Ayşe, daha önce bir altın kazanmıştın.
Merhaba. Evet.
Şimdi?
İkinciyi kazanmaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Oo, ben beğendim bunu. Ayakkabı beğenmedim.
Ayşe'yi size bırakıyorum nar çiçekleri içinde.
Ee, öncelikle saçını değişik kullanmanı çok sevdim. Hele bu ceketi omzuna almış bu tavırda çok güçlü olmuş. Ben çok beğendim seni. Ee, sadece nereye gittiğini öğrenebilir miyim?
Milano'da arkadaşlarımla brunch yapmaya gidiyorum.
Ha, İtalya'nın bayrağımı üstüme giyer gezerim diyorsun yani. Anladım.
<laughs> Yani daha çok kendimi İtalya'ya yakıştırdım bu kombinle.
Ay altın geliyor bak, elim kaşınıyor.
Yok yani bir ceketi omza atmak için Milano'ya uçak biletine gerek yok.
Yok, yok uçakla değil zaten.
Bizim burada da iş yapar yani.
Private jetle gittim.
O kadar.
Aa, özel jetle hem de.
Oo. <laughs>
Bu tavra tek bant kışta olsa bir yüksek ayakkabı isterdi bence. Ee, ama genelini ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben gerçekten seni bu sefer çok farklı gördüm. Saçın da müthiş oldu.
Teşekkürler.
Müthiş oldu saçın. Bir de gözlük o kadar güzel ki. Bir de kırmızı ruj çok yakışmış.
Teşekkürler.
Kız bugün hepimiz kaybettik, yazıklar olsun.
Bu üstündeki olan strapless ve pantolonun ton rengi farklı ama yine çok iyi ve uyum sağladı.
Evet, birisinin mint yeşili olarak, birisinin de tam e, şey yeşil.
Evet, mesela benim aklıma gelmezdi böyle iki tane bu iki renk kombine etmem. Bir de bu şey bağladın ya, e,
Hı hı, fular.
Güzel.
flör bağladın e, çantaya. O da çok güzel olmuş. Benim için sadece bu eldiven fazla oldu.
Hı hı.
Yoksa gerçekten çok şıksın. Bir şey diyemiyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben de beğendim aslında kombinini. Ee, böyle biraz işte Milano moda haftası falan deyince eldivenler daha iyi oturdu. Yoksa ben normalde böyle birini görsem yani saçmalamış falan derim yani eldiven taktığı için.
Hı hı.
Hani gündüz mesela Nişantaşı'nda birini görsem falan. Bu kadar güçlü bir tavır için biraz ayakkabıların fazla şey geldi bana. Fazla geleneksel, fazla klasik geldi. Hatta biraz vintage bile geldi yani.
Hı hı.
Ee, böyle yorumlarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki Ayşe'cim teşekkür ediyoruz. Seni şimdilik kulise geçiriyoruz.
Tamamdır.
Tamam. Tekrardan sahneye davet edeceğiz.
Teşekkürler.